Tünaydın. Tünaydın, tünaydın. Bilinç taramalarınızı yaptınız mı? Ben size bakayım. <laughs> Tünaydın, tünaydın. Meydan okumalarımızı da açalım. Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bilinç taramalarınızı yaptınız mı bakayım? <laughs> Ben kaçırmışım. Burada ne var? Bu nedir? <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Bunun hediyeleri ne? Saat 13'ü kaçırmışız. Bunun hediyeleri ne? Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi neler mümkün? Merhabalar, merhabalar, selam. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Güzel komşum, hoş geldin. <laughs> Dostlar, öğlen taramamızı hemen yapalım. Örneğin ben şimdi saati kaçırdım ya. Böyle bir telaş bir şey. Burada ne vardı? Neyi satın aldım? Bu nedir? Bunun hediyeleri neler? Böyle soruyoruz. Her ne oluyorsa katkıdan işleyerek oluyor. Bu ben kontrolüm demek. Ben gücüm. <laughs> Me too güzel komşum. <laughs> Alanınızda görüşelim. <laughs> Ben gücüm, ben yaratıcılığım, ben farkındalığım, ben kontrolüm. İşte buradaki kontrol olan her neyse orada yargısız alandan işleyerek var olan her şey okeyleşmek. <laughs> Muhakkak onun da bir katkısı, bir hediyesi var. Ben kontrolüm, ben kolaylığım, ben neşeyim, ben ihtişamım, ben parayım. Halihazırda da bunu da söylemiş olalım. Evet. İlk defa katılanlar varsa biz ne yapıyoruz? Birlik bilinci. Bu 6. günümüz, yarın tamamlıyoruz. Birlikte Access Consciousness araçlarını kullanarak bilinç taramaları yapıyoruz. Bilinç tüpüne giriyoruz. Ve Access Consciousness araçlarını biraz daha aktif ve yoğun bir şekilde beraber kullanıyoruz. Hatırlayarak, hatırlatarak ya da ilk defa duyanlar için de yeni bir tanışma oluyor. Evet, bilinç tüpünde ne yapıyoruz? İlk defa olanlar için olsun. Hemen taramamızı yapıyoruz. Sanki X-ray cihazında gibi. Bilinçte miyiz, değil miyiz? Bilinç karşıtı çeldiricilerde miyiz?
Ona bakıyoruz. Eğer her şey yolundaysa teşekkür ediyoruz, şükran duyuyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz. Ya da kullanmadığımız o gün araçlarımız varsa, örneğin henüz öğlen mantramızı söylemedik, onu söyleyebiliriz. Ya da diyelim ki öfkeliyiz, kızgınız, kırgınız, bir şeyler var. Diyoruz ki burada her ne varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyoruz ve temizleme cümlemizi kullanıyoruz. Access Consciousness temizleme cümlesi Google Hazretlerine yazdığınızda o muazzam sayfayla karşılaşıyorsunuz. Oradaki bilgiler sizin hayatınızda nasıl bir katkı olurdu? Alanınızda hayatınızı almanız da yaratır. O ne? Burada açığa çıkan her ne varsa yıkıp yaratımı iptal ediyoruz diyoruz ya en basit şekliyle. POC ya da Right and Wrong, Good and Bad, POD and POC, All Nine Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Bu bizim sihirli değneğimiz. Alanda her ne varsa onu okey. Şimdi şeye geçelim. Bilinç taramalarımızda sıkıntımız yok. <laughs> Eğer varsa hocam şöyle şöyle bir şey oldu, ben burada ne yapacağım, ne edeceğim bilemiyorum diyorsanız grubumuz var bu haftaya münhasır. Ve akşamları saat 23'te buluşuyoruz birlikte. Hatta dün 000'da buluştuk. Bal kabağına döndük. <laughs> Ve geceleyin enerji çekişleri yaptık. <laughs> Muhteşemdi. Öyle aktı enerjiler. Siz de bize katılabilirsiniz. Bu akşam ve yarın akşam var. Sonra yok. Yok. Tamamladık. <laughs> Kaçırma. Ücretsiz ve hediyedir. Gelebilirsin. Zoom'dan yapıyoruz. Şimdi ilk yazanın rakamını meydan okuması seçeceğim. Dain Heer Kendin Ol Günü'nün meydan okumalarından 1'den 24'e kadar. Bir tane sayı söyleyin bana. Bugünün öğlenin meydan okuması o olacak. 1'den 24'e kadar. 7'yi söylemeyin. 7 dün söylendi. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. 7'yi saymıyorum. <laughs> 7 dün vardı. Dünkü öğlen videosunu izleyebilirsin. Evet, 5 geldi. Aysel'den geldi alana hediye. 5. Diğerleri kaldı. Siz ne yapın biliyor musunuz? 6, 9, 3 söyleyenler. Bunun linkini bu Kendin Ol, hatta bakabilirsiniz bilgisayara. Kendin Ol meydan okuması Bizim bu akşamki Zoom için link attığımız gruba gelebilirsiniz. Orada var. Ya da ben hocam gruplara da girmeyeceğim, ben Zoom'a da katılmayacağım ama ben bunu merak ettim. 13'te ne var, <laughs> 9'da ne var diyorsanız o linki paylaşayım ben bu postun altında. Oradan bak. Akşam ücretsiz Zoom var. Birlik bilincinin gün sonu Zoom'u. Bugün hangi araçları kullandık, ne yaptık, ne ettik ya da aklınıza takılan sorular. Access Consciousness araçlarıyla kolaylaştırma yapıyoruz. SOP'ler çalışıyor ve şu an birazdan yine SOP'leri çalıştıracağım. Bu hafta 7/24 SOP'ler aktif. Gece gündüz sizler için. Şimdi neler mümkün? Ben bu linki alta atayım, not alayım. Oradan bakın. Bunu da oyuna çevirebilirsiniz. 1'den 24'e kadar sayı yapıp her gün ya da canınız bir şey mi oldu? Sizi böyle yine işte tarama yaptınız, bilinç dışına mı çıktınız? Hemen bir oyuna çevirin. Oradan çekin bir rakam. Bakalım hangisi olacak sizin için o an katkı. Aysel 5 dedi değil mi? İlk söylenen 5'te. Bakalım 5'te ne varmış? 7 dün söylendi. 5. Neşeyi yayın. Biz 5'i de söyledik mi? <laughs> Yoksa ben öbür sınıflardan mı hatırlıyorum? O zaman bugün 2 tane söylemiş olalım. Neşeyi yayın. 7'yi söyledik. 5 bakayım. Bugün 2 tane yapalım o zaman. Ben öbür bu uygulamayı, bu çalışmayı sürekli kullandığım için karıştırıyor olabilirim. 5, 13 müydü bizim yaptığımız? Neyse. 5 neşeyi yayın. Okuyorum. Bugün tanımadığınız, yok yapmadık. Diğer <laughs> etkinlikle birbirine girdiler. Bugün tanımadığınız veya genellikle konuşmadığınız birisiyle bir sohbet başlatın. O benim, beni arayın. <laughs> Hafta sonu. <laughs> Birilerini bulun, tamam mı? Bugün tanımadığınız veya beni tanıyorsunuz veya genellikle konuşmadığınız birisiyle bir sohbet başlatın. Belki yerel bir dükkan sahibine işletmesi için teşekkür edebilir. Öyle bugün hafta sonu bir dükkana girdin, güzel bir şeyler vardı orada. Atıyorum lavaboları çok temizdi. Ben bunu çok yaparım. Eğer temizse gider <laughs> direkt teşekkür ederim. Bir yabancıya güzel oldukları söylenebilir, söyleyebilirsin.
Bunu da çok yaparım. <laughs> Biri çok şıksa ya da çok böyle enerjisi güzel. Geldik mi? Evet. Sen çok güzelsin dedirtebilirse diyorum. Ay bugün çok güzelsiniz. İşte çok yakışmış üzerinizdeki falan filan diyebilirsin. İltifat edebilirsin. Bir garsona günlerinin nasıl geçtiğini sorabilirsiniz. Yeniden bağlanıyor. Bağlandı. Geldik. Ya da bir garsona günlerin nasıl geçtiğini sorabilirsiniz. Bugün sadece kendiniz olarak dünyaya hangi neşeyi katabilirsiniz? Dostum, bugün sadece kendin olarak dünyaya hangi neşeyi katabilirsin? Being You Challenge. Being You Day gününden meydan okumalar. 5 tamam, bu buraya ait. <laughs> Bugünkü oyunumuz bu. Okey. Kesin enerjisiyle de oradan gelsin. Show me the magic. 7 adımdan kusursuz iletişim Kassthomas'ın 7 adımdan Show me the magic ilk adımdır. Bana sihri göster. Kendi sihrini, gezegendeki tüm sihri sobeleyebilirsin bugün. Bana sihri göster ve neşeni yay. Okey, bir sohbet başlat birileriyle. Bundan daha iyi nasıl olur? Aa, kaç sene önceydi? Bir gün arkamdan bir kadın, böyle bir hız hissettim. Geldi, yüzüme doğru eğildi. Çok hoş olmuş kıyafetiniz, çok yakışmış dedi. Ben şöyle bir baktım. Aa Nevin dedim. <laughs> Yıllardır görmediğim bir savcı hanım. Anadolu'da görüştüğümüz İzmir'de benim arkamdan biri geliyor ve ben de çok severim etek dopyes giyeyim, böyle takım <laughs> giyeyim. O zaman da müdürlük yaptığım dönemde. Böyle arkamdan, ay Saide dedi, sen miydin? Bayıldım dedi arkadan dedi kıyafetine söyleme <laughs> gereksinimi duydum. Ve biz yıllar sonra koca dünyada senin kendin olarak var olan enerjini yayma, işte bu neşeyi yayın. Ve <laughs> savcı Nevin Hanım'la karşılaştık. Nasıl güzel bir buluşmaydı. Ki bugün siz tanımadığınız biriyle bunu yapacaksınız. O da beni tanımadığını sanıyordu ama tanıdığı biri denk geldik koca dünyada. <laughs> Ki İzmir'de karşılaşabileceğimizi hiç düşünmüyorduk yani. Düşünmüyoruz bakın. Düşünmediğiniz bir şey yapın zaten. Bunun hediyelerine bugün sadece kendin olarak dünyaya kattığın neşe ne? İnan bana, inan bana, inan lütfen. <laughs> Sen bir başkasına bugün bu dokunuşu yapacaksın ya. Sırf ona değil, sana ve bütün gezegene muazzam bir hediye. Evet, oyunumuz da okey. Bunun linkini de aşağıya atıyorum. Bunu oyuna çevirebilirsiniz. Evet dostlar, oruçlarımız nasıl gidiyor? Bu gün Arife <laughs> gibi. Son 2 gün orucumuz. Hikaye anlatma, hikaye dinleme ona birden foundation konusudur. Access'in temel araçlarındandır. On emir. Hikaye anlatma, hikaye dinleme, hikaye satın alma. Bununla ilgili ayrıntılı diğer videolarda bahsettim. Oruç tutuyoruz. Evet, Ramazan bitti ama benim oruçlar bitmedi. <laughs> Çok kötüyüm ben, çok kötü. <laughs> Diğeri yargı orucu. Ay bugün de cumartesi. <laughs> Tam gıybet time zamanı. Bir arkadaşınla buluşup şöyle ağız tadıyla gıybet yapamayacaksın. Oruçtasın, söyleyeyim sana. <laughs> Hemen diyorsun ki kendi kendine diyebilirsin. Arkadaşına da diyebilirsin. Ben oruçtayım. <laughs> Gıybet time yapamıyorum. O zaman bakın. Yargıya girmediğiniz zaman neler üretebildiğinizi <laughs> şaşıracaksınız. <laughs> Magazinel olmuyoruz ya. O zaman o kadar farklı bir alan açılıyor ki. Bir deneyin. Gıybet timesız bir hafta sonu ve cumartesi olsun. Akşam 7'den sonra bozabilirsiniz. 7'den sonra alayını gıybet time, yargı, kendini, herkesi, alayını, hikayeler anlatabilirsin. Doğum anılarını, kayınvalidenle sorunlarını, askerlik anılarını, iş yerindeki profesörün sana yaptıklarını anlatabilirsin. Ama 7'den sonra. 7'den önce diyelim ki hikaye anlattın, dinledin, satın da almış olabilirsin. <laughs> Oruçta olduğunu geç hatırlamış olabilirsin. Okey, 60 gün daha var tutacaksın. Şaka şaka. <laughs> Hemen orayı pokpotla ve oradan çıkabilmek için araçları kullan. Access araçlarını bilmiyorsan lütfen <laughs> ortamı değiştir. Kendini değiştir. Bilgisayarındaysan, işte chatleşiyorsan biriyle, gıybet time'a girdiysen, ay canım benim sonra görüşürüz <laughs> bir şeyler yap. Alanı değiştir, pokpotla iptal et. Su iç üstüne. <laughs> <laughs> Geçti. Kendini orada da yargılama. İzin ver. Olur. Bir dahakine, bir dahakine, bir dahakine farkındalık artacak. Artık kas yapıyor olacaksın. <laughs> Bir diğeri hikaye anlatma, hikaye dinleme. Başka ne vermiştik? Ne oyunlarınız vardı? Go go go. Evet. Dün ne yaptık? Mantra yapalım bir taraftan. Ben de hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Seçim zamanı demişiz. <laughs> Öbür seçim de geliyor. <laughs> Halihazırda bugün de seçim işleyelim. 10 saniyelik seçimler. Dostlar ben hocam seçimsizlik alanındayım, seçemiyorum, hareket edemiyorum. Pot pot iptal et. Nereden satın aldın? İlginç bakış açısı bunların hepsi. 10 saniyelik artışlarda seçim yapabilirsin. Bu kalemi aldım. Tamam, bu kalemi bırakıyorum. Bu dahi seçimdir. Hayatında şu an 10 saniyen kalmış olsa, bu doğru, bu yanlış mı? Ha, doğruyu mu yapayım, yanlış mı? Mı dersin? Yoksa nelerin mümkün olduğuna mı bakarsın? Yürüyüşe çıkabilirsin. Bizim ön tarafta arena var. Gideyim ön balkonda müziği dinleyeyim. Gençlerin enerjisini çekeyim. <laughs> Çığlık çığlığa eğleniyorlar. Arena İzmir'de, arenanın karşısında benim ofisim. Bu arada beklerim. Hediyelendirme var 1 Mayıs'ta burada. Access Bars, Facelift, beden prosesleri ve SOP'leri de çalıştıracağım o gün. Hem hediye verip hem hediye alabilirsin ya da hiç tanışmıyorum bilmiyorum hocam diyorsan bir tane seans alıp deneyimleyebilirsin. O gün yeni dostlarla bilinçten sohbet edip tanışabilirsin. İzmir, hey haberin olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? 1 Mayıs'ta da konser olabilir karşıda. Konseri de <laughs> beraber izleriz. Kaçak konseri izleriz. Bunun hediyeleri neler? Evet. Bilinç tüpünü yaptık.
Her şeyi de pokpotluyor muyuz? Orada ne açığa çıktıysa, çeldiriciler, evet, orucu da söyledik. Ve seçim yaparken gün içinde her şeye hareket ederken bakıyoruz. Hafif mi ağır mı? Hafif olan sizin o seçiminize karşı böyle içinizden evet, tamam, bunu seç, bunu seç dedirten enerji, hafif olan enerji sizin realitenize katkıdan olan enerjidir. Bu bir araçtır aynı zamanda. Biz hafif mi ağır mı yaparak hareket ederiz. Ben hep enerjiye bakarım seçimlerimde. Ağırda da her şey böyle zihinden gittiğinde harikadır, mükemmeldir, bunu seç diyordur sana. Ama bir şey vardır ki her tarafıma midem bulanır, hatta bir sıkışıklık gelir. Onu da seçmemen senin hayatın için katkıdır. Ama sen seçebilirsin. <laughs> Sonra dersin ki Saide hocam neden benim başıma hep aynı şeyler tekrar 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 geliyor diye soruyor ya. Sorduğun için bir daha gelecek. Ya da böyle ağır gelen şeyleri tekrar tekrar <laughs> seçtiğin için tekrar tekrar nokta noktalar. Şimdi onu söylemeyeyim. Hep diyeceksiniz Saide hocam öyle söylüyor. B nokta K'ler gelir hayatına. <laughs> Senin bedenin bilir. Bedeninle bağlantıya geç. Yaptıran şeylere seçmiyorsun. Okey mi? Oradan dolanıyorsun. Çalıyı dolan. <laughs> Başka bir şey seç. Ama onu seçeceğim. İlla da ben seçeceğim diyorsan seçim senin. Seçim yaratır. Ne yaratmayı seçiyorsun? Hayatına katkıdan, pragmatik olasılıklarda, yaratımlarda olmayı mı seçiyorsun? Yoksa neden bu benim başıma geliyor <laughs> diyeceğin ağıtları yaşayacağın olaylar, durumlar mı? Sen seçiyorsun. Bize hiçbir şey olmaz. Bu da foundation, diğerleri de foundation. Hepsi foundation alıyor. Foundation alıyorsunuz şu bir haftadır. <laughs> Daha ötesini, daha derin bir şekilde yaşamayı seçiyorsan birebir İzmir, İstanbul ya da dünyanın her neresindeysen foundation sınıflarımızda buluşabilmemiz için neler mümkün? Evet. Başka ne yapalım? Dün sorular sorduk. Sabah da sorular sorduk. O sorulardan sorabilirsiniz. Hangi barlarınızı çalıştırdınız? Bars eğitimi alanlar. Hangi barların çalışıyor? O bar senin, bu bar benim geziyor musun? Şimdi ben buradan size göstereyim barları. Çevireyim. Işıktan görebilirsem. Bizim kafamızdaki 32 noktamız, barlarımız.
Bunu Access Bars eğitimine geldiğinizde görüyorsunuz. Access Bars, hayatınızın her alanını değiştirmek için dinamik bir beden prosesi. Başınıza dokunarak oluyor. Form yapı. Geldik mi? Geldik. Umutlar, hayaller. <laughs> Hemen bizi gönülün. Bu noktalara dokunarak yapıyor. Bu noktalara nasıl dokunacağınız eğitimde, bu noktaların ne oldukları, nasıl yapacağımızı, bar seansı nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz. Form, şifa, zaman alan, iletişim, para, farkındalık, kontrol, yaratıcılık, bağlantılar yaratmak, yaşam formları yaratmak, tezahür çemberi, nezaket, şükran, güç bandı, implant bandı, cinsellik, yaşlanma önleyici, beden, yeniden aktivasyon, Mr. Dodger, köprü burı, yeniden aktivasyon, yeniden yaratım, hüzün, neşe, zaman ve alan tünelleri. Evet, insanlara bildiklerini bilmeleri için, güçlendirmek için vardır Access Consciousness. Bu adreslere de girebilirsiniz. Size bak adres de verdim. Evet, bu da benim <laughs> kablo <laughs> trafiğim. Evet, Access Bar sınıfına geldiğinizde bu şemadaki noktaları nasıl kullanacağınızı, bar seansını nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz ve gitmeden önce o gün bütün gün eğitim alıyorsunuz. Bar seansı yapabilme yeterliliği ve yetkisinde oluyorsunuz. Uluslararası onaylı artı 4 tane seans almış vermiş oluyorsunuz. 2 veriyorsunuz, 2 alıyorsunuz ve artı sizlere şu an karşıda kalkmayayım. Bir başka bir kitapçık şuradan <laughs> göstereyim. Oo, foundation kitapçığı geldi. Bir kitapçık hediyeniz oluyor ve belge hediyeniz oluyor. Onaylı ve o kitapçığı da o gün işliyoruz sizinle ve birlikte alanda bambaşka siz olduğunuz size veda ediyorsunuz. Yeni siz <laughs> merhaba diyorsunuz giderken siz siz olmuyorsunuz. Ben öyle oldum çünkü. İlk bars eğitiminden sonra artık eski ben değildim. Daha neşeli, <laughs> hayatına daha kolaylık çeken, daha ihtişam çeken biri oldum. Ve ayın 17'sinde 7 adım var. Show me the magic. Playlist sınıfım var. Seçiyorsunuz. Ve bu ay her ay Kesstomas'ında patlama sınıfı var. Kusursuz iletişim için. Daha ötesini yaşamayı seçiyorsan bizimlesin. Akşam 19'da buluşuyoruz. Konsere götüreyim mi sizi? Nasıl çığlıklar geliyor ya? Biz geliyoruz. <laughs> Oradan veda edelim. Ah, kablo trafiğine takıldım. Evet. <laughs> Şimdi birden öyle çekemedim. Elif'ciğim biz geliyoruz.
Evet, biz de onun için geldik. Geliyor mu ses oradan size? Biraz daha bu taraftan gideyim. Woo! Everybody, herkes, hadi siz de katılın. <laughs> Enerji çekin dostlar. Muhteşem. Ben şimdi konseri dinlemeye geçiyorum. Pazartesi programda ne var bakın, ona göre gelin. <laughs> Mukaddes Hanım'a söyleyelim sahibine. Biz buradan kaçak dinliyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Woo! Ben konsere kaçıyorum. <laughs> Akşam 19'da buluşuyoruz. Hoşçakalın. Akşam Zoom linkini gönderiyor musunuz? Nihal'e ulaşır mısın? <laughs> Sunay. Nihal benim güzel asistanıma. Bunun altına ismini yazacağım, telefonunu. O linki size atıyor. Gruba alıyor sizi. Orada link paylaşıyoruz. Hadi görüşürüz. Kolaylık, neşe, ihtişamla geçsin hafta sonunuz. Neşe yayıyoruz. Okey mi? <laughs> Aşağı mı insem, ne yapsam?